Sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Bayraktar TB2 Milli Mühimmat, Milli Akıllı Mühimmat mamle ile ilk atışını başarıyla yapmıştı. Şimdi ikinci atışı yapacağız. Yine harp başlığı takılı. Mühendis arkadaşlarımızdan bir kısmı içindeki bir komponenti yetiştirmek üzere bizi odaya kapatın, bir daha da bitirene kadar çıkarmayın bile dediler. 2000 tane genç kardeşimiz yarışıyor. Onlar ülkemizin kıymetli madenleri, biz de onların marifetlerini sergilemek istiyoruz. En az futbolcular kadar, en az popstarlar kadar ilgi görsünler istiyoruz.